Evet arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz cihaz bir fotosel röle. Yani cihaz demek doğru değil ama e, röle diyelim. Fotosel röle F G dört e, tipi röle. Zaten üzerinde bağlantıları yazıyor. E, bağlantı renkleri, e, bağlantı kodlarına bakarsak N e, nötr, L faz, şurada e, göz e, bağlantısı. E, gördüğünüz üzere gözü bağladık. E, Fazı aldık değerli arkadaşlar, e, bağladık. E, fazı e, iki numara ortak uca götürdük. E, üç numara açıkmış, normalde açık. üçü aldık, buraya götürdük. Yani şuradan e, gözden e, sinyali aldığında, yani karanlık sinyalini aldığında e, iki üç kontakları kapanacak. Zaten şuradan da nötrü direkt verdiğimiz için kontaktör devreye girecek. Eğer siz buradan e, fazları verirseniz e, şu bir, iki, üç, e, üçüncü kontaklardan fazları verir ve buradan da çıkarsanız, nötrde e, ortak bağlarsanız e, siz bir bahçe aydınlatması işini ne yapmış olursunuz? Yapmış olursunuz. Değerli arkadaşlar, burada iki tane renk kullandık gördüğünüz üzere. E, nötr için açık maviyi, e, faz için de e, siyahı kullandık. Standart gereği e, arkadaşlar yeşil sarı topraklama iletkeni, koruma iletkeni e, rengidir. Açık mavi e, nötr iletkenidir. Diğer tüm e, renkler ise arkadaşlar faz iletkeni olarak alınır. Ancak ülkemizde genellikle tercih edilen renkler şunlardır. Kahverengi, e, siyah, e, gri, kahverengi şeklinde L bir, L iki, L üç fazlalar olarak e, gösterilir. Bazı uygulamalarda L, L bir, L iki, L üç olarak gösterilen fazlar aslında R S T şeklinde de gösterilir. L bir, L iki, L üçün e, anlamı şudur. Line bir, Line iki, Line üç şeklinde göster-, e, telaffuz edilebilir. R S T'de Reference e, Second Phase, e, Third Phase olarak e, gösterilebilir. Kısacası bir e, devre bağlantısı, yani fotosel e, aydınlatma devre bağlantısı bu şekilde gösterildi. Tekrar edersek e, buradan fazdan e, köprü aldık. E, iki numaralı uca e, bağladık. E, üç numaradan da çıkıp e, A bire bağladık. E, burada nötrümüzü almıştık. E, şuradan. Bunu da kontaktörün nötrüne bağladık. Yani e, şu gözden tetikleme aldığında kontaktör çekecektir e, ve bizim lambalarımızı devreye alacaktır diyebiliriz. Şimdi e, Şurada birkaç tane daha elemanımız var. Onları da kısa kısa tanıtayım. Değerli arkadaşlar, şu özellikle yıldız üçgen uygulamalarda kullanacağınız, kullanabileceğiniz yıldız üçgen zaman rölesi arkadaşlar. Ee, yani bunlar genellikle e, süreyi ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Şurası e, kırılmış e, ama değerli arkadaşlar bunlar da e, birinde süreyi ayar, yıldız üçgen zaman süresini ayarlayabiliyorsunuz. Bağlantısı çok kolay. Ee, A bir A iki var bunda da aynı şekilde. Ee, şurada bağlantılarına bakarsanız arkadaşlar A bir e, ve A iki e, iki yüz yirmi voltta ve yirmi dört voltta kullanmak için e, A bir A iki iki yüz yirmi volt, A bir A üç ise arkadaşlar e, bağlantı yapacağınız devrede eğer iki yüz yirmi volt değil de e, yirmi dört volt D C A C varsa e, bu şekilde kullanıyorsunuz. Yani hem A C'de kullanabiliyorsunuz hem D C'de hem e, yirmi dört voltta hem de iki yüz yirmide kullanabiliyorsunuz. Burada tabii e, bağlantıyı şaşırmamanız lazım. Yakabilirsiniz bobinlerini. Bu da yıldız üçgen zaman rölesi. Yıldız üçgen uygulamalarında, yıldız üçgen motor uygulamalarında kullanabileceğiniz bir değerli arkadaşlar e, zaman rölesi e, diyebiliriz. Burada e, sırasıyla bir M C altmış e, zaman rölesi var. E, değerli arkadaşlar, burada da aynı şekilde e, uygulamada e, A iki A üçü e, yirmi dört volt A C D C'de kullanacakmışsınız. A bir A iki ise e, iki yüz yirmi volt e, A C'de kullanacakmışsınız. Yani hem A C'de yirmi dört voltta hem de e, iki yüz yirmi voltta bunu kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken e, iki yüz yirmi ve e, kullanma e, şeyine, e, şemasına dikkat etmeniz. Yani e, uygulamada bunu şaşırmamanız gerekir. Bunun da aynı şekilde bir iki üç şeklinde e, kontaklar var. E, ortak uç hangisiymiş? Şurada bakalım. E, dikkat ederseniz bir ortakmış. E, bir üç normalde kapalıymış. bir iki ise normalde açık olarak görünüyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu da sıfır altmış saniye ayar arasında ayarlama yapabileceğiniz e, bir e, zaman rölesi arkadaşlar. Bunu da sıklıkla kullanabilirsiniz. Şurada Bir e, P T sıfır bir motor koruma rölesi var. Değerli arkadaşlar, bu da termistör koruma rölesidir. Tabi termistör koruma uçları da gelmesi gerekir e, burada. Az önce fotosel rölede de gösterdiğim gibi motorun iç kısmında sargıların arasına yerleştirilmiş olan e, termistör e, N T C'ler e, motor klemens kutusuna çıkarılır. Klemens kutusundan normalde iki tane e, ayrıca e, şey gördüğünüzde, yani bağlantı ucu gördüğünüzde e, buna dikkat edin. Özellikle onlara gerilim vermeyin sakın ola. E, motoru yakabilirsiniz. Onlar genellikle termistör e, uçlarıdır. Birbirlerine seri bağlı. üç sargıda üç tane sargıların içine yerleştirilmiştir seri bir şekilde. Burada da aynı şekilde L N e, uçlarını görüyorsunuz. E, şu termistörden gelen uçlar, az önce fotosel rölede gösterdiğim gibi e, termistörden gelen uçları buraya bağlıyorsunuz. Burada diğer bağlantılar fotosel rölede gösterdiğim bağlantıyla birebir aynı şekilde. Tabii ki bunu motorun e, yani mot-, kumanda devresinin e, girişinde kullanmanız lazım. Isı olduğunda, yani istenen e, sıcaklık değerleri aşıldığında motor yanmaması için e, kumanda devresini açmak suretiyle motoru durduracaktır. E, burada da arkadaşlar bir iki e, normalde kapalı kontakları kullanmamız gerekir. E, değerli arkadaşlar, bu da bu şekilde bir koruma rölesi. Değerli arkadaşlar, buradaki e, rölemizde e, normalde bu e, röle arkadaşlar e, toroid korumanın rölesi arkadaşlar. Siemens marka. Daha önceki bir uygulamamızda patladığı için bunu eğitim amaçlı bir kenara ayırdık. E, burada da arkadaşlar e, süreleri var gördüğünüz üzere. Ondan sonra e, akım süresi, ondan sonra zaman ak-, akım sınırı, işte kaç, e, işte sıfır üçten sıfır birden başlayıp işte, e, üç beş ampere kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ama e, Türkiye'de sınır e, kaçak akım için otuz miliamperdir. Yangın koruma için ise üç yüz miliamperdir. Bu sınırları aşmamanız gerekiyor. Burada da süreyi ayarlayabiliyorsunuz. E, bunun tabii ki bir de e, iki tane e, bağlantı elemanı var. E, bağlantı elemanı e, değerli arkadaşlar şurada net olarak gösterebilirim. Aynı şekilde beş altı numaraya L N uçları, e, yedi sekiz numaralı uçlar gördüğünüz üzere şeyden gelen, toroidden gelen uçlar. E, iki numara ortak, iki üç kapalı, iki bir de açık kontaklar olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada da e, buradan çıktığınız uçları e, şalterin içindeki açtırma bobinine göndermeniz lazım. E, yalnız bunu e, düzgünce şemalarına bakarak yaparsanız iyi olur. Yanımızda açtırma bobini ve e, Toroid yok. Onlara da daha sonra bir zamanda size e, gösterebilirim. Değerli arkadaşlar, burada da e, iki tane bakın kontaktörümüz var. Normalde ikisi de aynı marka, ancak kontaktör devreye bağlarken özellikle e, gerilimlerine dikkat edin. Yani her kontaktörü her yere bağlamayın. Mesela şurada e, dikkat ederseniz ne yazıyor? iki yüz yirmi volt elli hertz yazıyor değil mi? Bu iki yüz yirmi volt elli hertz e, bir kontaktör demektir. Ancak aynı kontaktör bakın burada e, şuna dikkat ederseniz şuraya e, yirmi dört volt D C yazıyor. Bunu yanlışlıkla A C'de kullanırsanız patlatırsınız. Dolayısıyla bir cihazı, bir e, aleti, bir işte elemanı, devre elemanını aldığınızda mutlaka kodlarını okuyun ve üzerinde ne yazdığını e, dikkatlice takip edin. Bakın burada değerleri yazıyor. Aynı şekilde e, çıkarabilirsek. Evet, şurada değerleri yazıyor. Mutlaka kullanma kılavuzunu okuyun. Üzerindeki bağlantı e, şekillerini dikkatlice takip edin. Ondan sonra devreye bağlayın. Ne olur öğrenirsiniz gene ama biraz masraflı öğrenirsiniz. Tabii bu masraf da e, sizin para ve zaman kaybetmenize, e, itibar da kaybetmenize neden olur. Şöyle ki e, yaptığınız iş çalışmaz ya da e, yanarsa karşı taraf e, bu şeyi ödemez. Dolayısıyla e, ne olur arkadaşlar? E, yani zaman ve para kaybetmiş olursunuz itibarla beraber. Son olarak söylemek istediğim arkadaşlar, bugün e, sizlere fotosel, e, fotosel röle, yıldız üçgen rölesi, zaman rölesi, termistör koruma rölesi ve e, lo-, hmm, toroid koruma rölesinin, yani toroid korumanın rölesini ve kontaktörleri anlatmış oldum. E, İnşallah faydalı olmuştur diye düşünüyorum. E, eğer sorularınız olursa yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim.